Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Zehirli balıkları işleyeceğiz. Bugün ilk balığımız balon balığı. Denizdeyken aslında bir zararı olmayan bir balıktır. Yanlış tükenildiği zaman e, siyanürden bile elli kat daha tehlikeli zehir etkisi yapabiliyor. Ölüme kesin yol açıyor zaten. Tehlike anında da kendini balon gibi şişirmesinden dolayı balon balığı deniyor. E, dikkat etmemiz gereken balıklardan bir tanesidir. Arkadaşlar ikinci balığımız çuçuna balığı. Kıkırdaklı zehirli balık cinslerinden bir tanesidir. E, denizlerimizde de nadiren görülür. O yüzden de çok zaten üzerinde durmayacağız. Ama zehirli bir balık olduğunuzu bilmenizde fayda var. Arkadaşlar üçüncü balığımız rina balığı. Köpek balığı ailesinden olup şeklen vatoza benzer. Sahillerin altmış metreden iki yüz metreye varan derinler, derinliklerinde kumlu ve çamurlu diplerde hareketsiz yatarak avlanır. Boylalı, boyları yüz elli santimetreye ulaşabilir. Çeşitli balıklar ve omurgasızlar başlıca gıdasıdır. Kışları derinlerde geçirip yaz aylarında kıyılara, tatlı sulara ve lagünlere yaklaşır. Kamçı benzeri kuyruğu yaralayıcı dikenleri tehlikeli şekilde zehirlidir. Bilinmesi lazım. Arkadaşlar sıradaki balığımız iskorpit balığı. Yine sık görülen zehirli bir balıktır iskorpit. Yaralanma sonucu müdahalesini amonyak ile yapabilirsiniz. Balığın dikenlerinin temas ettiği yerler duruma göre değişmekle birlikte birkaç gün ağrıma, sızlama yapabilir. Amonyak varsa onunla tedavi edebilirsiniz kendiniz ama tabii ki bir sağlık kuruluşunuza, kuruluşuna gitmenizde fayda var. Ölümcül bir balık değildir ama korkmanıza gerek yok. Arkadaşlar sıradaki balığımız iğneli vatoz. Genelde kumlu ve sığ sularda bulunur. Balıkçı ağlarına sık sık takıldıkları gibi plajlarda üzerine basıp da yaralananlar da vardır. Genelde şiddetli bir sancıya neden olurlar. Ancak bazı komplikasyonlar sonucu ölüme yol açabilirler. Eğer yara derin değilse ve kanama yoksa yaralı bölge sıcak suya batırılmalıdır. İğnesi genelde kırılıp içeride kaldığından iğne mümkünse çıkarılmalı. Çıkarılamıyorsa veya kanama varsa en yakın sağlık kuruluşuna gidilmesinde fayda vardır. Evet arkadaşlar, sıradaki balığımız folya balığı. Ee, yaşam şekli olarak e, kuyruklu iğneli vatoslarla hemen hemen aynıdır. Ee, ama bu balık bizim denizlerimizde çok nadir görünür. Yine de dikkatli olmakta fayda vardır. Karşılaşırsanız dikkatli olmanızı öneririm en azından.
Trakonya balığı denizlerimizdeki en zehirli balıklardan başında gelir. Zehirleri diğerlerine göre oldukça kuvvetlidir. Denizden çıktıktan sonra bile e, zehirliliği devam eder. on altı on sekiz santim boyutlarında görülür. Ancak en büyük balık da elli üç santimle Türkiye'de tutulmuş trakonya balığıdır. Amonyakla ilk tedavisi yapılabilir ama sağlık kuruluşuna gitmekte çok büyük fayda vardır. Çünkü trakonya balıkları denizlerimizdeki en zehirli balıkların başında gelir ve dikkat etmemiz gerekir. Arkadaşlar sıradaki balığımız varsan balığı. Varsan balığı da trakonya gibi bir balıktır. E, trakonya familyasındadır. E, kesinlikle trakonya kadar çok zehirlidir. Çok dikkat etmekte fayda vardır. E, eğer ki iğneleri batarsa muhakkak ki bir sağlık kuruluşuna gitmenizde fayda vardır. Dikkatli olalım diyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki balığımız tiryaki balığı. Tiryaki balığı e, kumlu ve çamurlu zeminlerde yaşar. Kendini zemine gizler. Sadece gözlerini ve ağzını ve hemen ağzın yanındaki e, deri parçasını sahte yem olarak kullanır. E, zehir etkisi diğer balıklara oranla daha azdır. Boyutları da yaklaşık yirmi yirmi beş santim civarlarında çıkmaktadır. Öyle rast gelmektedir. Arkadaşlar sıradaki balığımız sokar balığı. Hepinizin de tutmuş olduğu, denk geldiği balıklardan biridir. Ee, Kızıldeniz göçmenidir aslen. Otçul olarak beslenen de tek zehirli balık sokar balığıdır. Boyu on beş yirmi santim civarlarında kadar artar. Sırt ve karın yüzgeçlerinin tümü zehir bezleri taşır. Öldükten sonra bile e, zehrinin etkisi dikenlerinde korur. Bu yüzden balıkları ağdan alırken bile zehirlenmek mümkün olabilir. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken balıklardan bir tanesidir. Arkadaşlar sıradaki balığımız üzgün balığı. Ee, ismi gibi üz-, üzgün değildir ama üzmez insanları. Dalgıçlar ve yüzücüler için tehlikeli bir yanı yoktur. Derin sularda yaşarlar. Zehir etkileri diğer balıklara göre çok daha azdır. Boyları da beş ila elli santim arasında değişiklik gösterebilir. Arkadaşlar sıradaki balığımız elektrik balığı. Bir tür köpek balığı çeşidi olan elektrik balığı ılıman ve sıcak denizlerde yaşar. yüz yüz elli metreye kadar varan diplerde yaşamını sürdürür. yüz elli santimetreye kadar çıkan boyları ile elektrik balıklarının eti yenebilir olsa da derisinde bulunan bazı bakterilerin insanlarda toksit etkisi gösterme ihtimali nedeniyle bu balığın tüketimini fazla tercih etmemek, tercih etmemek gerekmektedir. Dikkatli olmamız gereken balıklardan da bir tanesidir.